Evet, kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bir televizyon kanalında İmam Hatiplere hakaret ve iftira atan Erol Mütercimler hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik, hakaret yoluyla halkın bir kesimini aşağılama fiilinden suç duyurusunda bulunuyoruz. Bu haddi aşan davranıştan dolayı kamu davası açılmasını talep ediyoruz. Haber Global'e katıldığı programda Erol Mütercimler İmam Hatip mezunlarına alenen hakarette bulunarak aşağılamıştır. Suçun basın yayın yoluyla işlenmesi, televizyonun YouTube kanalı üzerinden videoya hala ulaşılabiliyor olması üzüntümüzü arttırmıştır. İmam Hatip camiası bugün 1 milyon 400 bin öğrencisi, 10 milyonlarca mezunu ve mensubu olan geniş bir ailedir. 69 yıldır eğitim hayatına devam eden İmam Hatip okulları ülkemiz, milletimiz ve medeniyetimiz için çok değerli alimler, doktorlar, mühendisler, edebiyatçılar, siyasetçiler ve devlet adamları yetiştirmiştir. Bu isimler dün olduğu gibi bugün de ülkenin dört bir yanında hizmet vermektedir. Bugün çocuğunun hem dini ilimler hem de fen bilimleri eğitimi alması, günün gerektirdiği becerilerle donanması için ailelerin ve gençlerimizin tercihi İmam Hatip liseleri olmaktadır. Son yıllarda program çeşitliliğiyle giden okullarımız öğrencilerimiz için cazibe merkezi olmuştur. İmam Hatiplere yöneltilen iftiralar ve meddetsiz iddialar, aşağılayıcı ve küçük düşürücü ifadeler sadece bu camiayı değil, Türkiye'yi 83 milyonluk ülkemizi, birliğimizi, dirliğimizi hedef almaktadır. Ayrıca bu ayrışma ve kamplaşmayı körükleyenler bilmelidirler ki bu davranış ülkemize yönelik kötü emel sahiplerinin değirmenlerine su taşımaktadır. İşte bu gerekçe ile camiamıza yönelik iğrenç ve aşağılık ithamlarda bulunan mürtecimler hakkında kamu davası açılmasını ve bu iftiralarının yanına kar kalmamasını istiyoruz. Suç duyurumuzun gereğinin yapılacağına, ülkemizi, milletimizi, çocuklarımızı, bugünlerimizi ve yarınlarımızı hedefleyen bu tür davranışların cezasız kalmayacağına inanıyoruz.
Biz biliyoruz ki adalet yerini bulacak ve bir daha kimse ülkemizin bu güzide okulları olan İmam Hatiplerden mezun olanlar hakkında böyle pervasız davranışlara cüret edemeyecektir. Son olarak okullarımızdan mezun olmanın haklı gururunu taşıyan İmam Hatiplerin bu toprakların mayası, harcı, irfanı olduğuna inanan iş adamı, bürokrat, siyasetçi, akademisyen, esnaf, kısaca herkesi mürtecimler hakkında suç duyurusunda bulunmaya davet ediyoruz. Katıldığınız için tüm başkanlarıma ve İmam Hatip mezunu ve mensuplarına teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensuplarına da bu sıcak havada buraya geldiği için teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkürler.